Silah arkadaşlarına, komutanlarına suikast düzenleyecekti. İddia buydu. Bu iddia nedeniyle Poyrazköy davası çerçevesinde gözaltına alındı, tutuklandı. on gün cezaevinde kaldı, serbest bırakıldı. Sonrasında yeniden tutuklama kararı çıktığında ailesine bir daha oraya dönmeyeceğim dedi ve bir veda mektubu bıraktı. O veda mektubuyla aslında bir başlangıcı da yaratmak istiyordu. Yarbay Ali Tatar intihar etti. Aradan yıllar geçti ve beş yıl sonra o delillerin aslında TÜBİTAK belgelerinde düzmece olduğu ortaya çıktı. Poyrazköy davasından şimdiye kadar hiç kimse tutuklanmadı. Kimse şu anda cezaevinde bulunmuyor. Sadece Yarbay Ali Tatar ne yazık ki bugünleri göremedi. Yarbay Ali Tatar'ın yaşamı, bıraktığı veda mektubu ve o mektupta yazdıkları son derece önemliydi. Arkadaşımız Ezgi Cankurtaran'ın haberi.
Tam özgürlüğe kavuşmuşken benim için tekrar hapse girmek korkunç bir durum. Ben bunu kaldıramıyorum. Ben o deliğe girmektense mezara girmeyi tercih ediyorum. Belki benim ölümüm bu durumda olan başkalarının aydınlığa çıkışına bir ışık olur. Boşu boşuna ölmemiş olurum. Bu şekilde ölmeyi hiç istemezdim. İçim buruk ve kırgın. Bana bu oyunu oynayanlara ve sahip çıkmayanlara kırgınım. Ben bu hukuksuzluk sürecini yaşayamam. Sizlerin başını öne eğecek hiçbir şey yapmadım. Başınızı dik tutun, dimdik yürüyün. Hoşça kalın.
Deniz Yarbay Ali Tatar'ın o son yolculuğuna gitmeden önceki veda mektubu böyle bitiyordu. Yarbay Ali Tatar Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'nda öğretmen subaydı. Asker olmayı çok istemiş, ailesine haber bile vermeden sınava girmiş, kazanmıştı. Mesleğinde hızlı ilerlemiş, yüksek lisansını yapmış, doktorasına devam ediyordu. Ailesi ona, o da ailesine çok düşkündü.
Ali küçüğümüzdü, hep öyleydi ve ben hep babam da annem de bizim oralarda bir laf vardır. Ali benim yumuşak karnım derdim hep. Zayıf yanım derdim ve çok düşkündük birbirimize. Ali daha doğrusu aileye çok düşkündü.
Ailesine çok düşkün olan Ali Tatar başarılı bir subaydı. Mesleği bir yaşam biçimiydi. Onun içindir ki tutukluluğundan iki yıl önce özel bir firmadan teklif almış ve reddetmişti.
Epeyce de düşündü aslında. E, sonra vazgeçti ve orada kaldı. E, işte bu da hayatın garip bir cilvesi e, belki diyorum. Yani o iki yıl önce öyle bir durum e, söz konusu olsaydı acaba başına bunlar gelir miydi?
Hayat Yarbay Tatar için doğal akışındaydı ama Türkiye'nin alt üst olduğu günlerdi. Ülkenin gündemi Ergenekon ve Balyoz davalarıyla sarsılıyor, her gün yeni gözaltılar, tutuklamalar yapılıyordu. Tarihler yedi Aralık iki bin dokuzu gösterdiğinde sıra Yarbay Ali Tatar'a gelmişti. Amirallere suikast davasından tutuklandı.
Ali'ye böyle bir tebligat geldi. Hepimiz şok yaşadık. Hani biz diğer kişilerden bahsedip onlara üzülürken aynı şey bizim başımıza geldi. Hiç böyle düşünmediğimiz bir anda. Ee, tabii Ali neyle karşılaşacağını bilmediği için e, şoktu. Hani tutuklanıp ya da sorguya giden arkadaşlarını e, arkadaşlarıyla görüşmeye başladı. Sor, soruyordu hani neler soruyorlar, neyle karşılaşıyorsunuz? Hepsinden gelen cevap hiç beklemediğimiz sorular.
Büyük bir e, infial içindeydi, isyan ediyordu. Ona sakin olmasını söyledim. Ama sakinleştirilecek gibi değildi o sırada. E, hatta Ali'ye şunu söyledim. Sen içeride kendine iyi bak. E, derdimizi anlatacak bir yerler mutlaka bulacağız. Burası bir hukuk devleti dedim. E, eğer hiçbir şey bulamazsam Ali sana yemin ediyorum dedim. Meclisin önünde kendimi yakarım dedim. Bunu Ali'ye söyledim. Asla dedi. Ee, ama e, Ali'yi sakinleştiremedik.
Bir telefon etti. Anne dedi ne yapıyorsun? Oğlum ben iyiyim, sen ne yapıyorsun dedim. Anne çok zor dedi. Hapiste. Oğlum ayakta dur dedim. De, düşme dedim, yıkılma dedim. Ayakta dur dedim. Kimseye boyun eğme dedim. Tekrarladı dedi ki anne çok zor, içeride durmak çok zor.
Yarbay Tatar için zor olan haksızlığa uğramışlık duygusuydu. Katlanılamazdı. Zira adını şüpheliler listesine koyan gizli tanık ifadesi ve ihbar mektubuydu. on gün sonra avukatının itirazıyla serbest kaldı ama bu uzun sürmedi. Serbest kaldıktan iki gün sonra savcılığın talebiyle tekrar yakalama kararı çıkarıldı.
Cuma akşamıydı. Yine aile birlikte Ankara'dan abla, abim, hepsi benim annem, babam, hepsi bizde bir kutlama yemeği verecektik çıktığı için. Akşam yedi gibi, Cuma akşamı yedi gibi e, komutanlıktan Ali'yi çağırdılar. Ya, geri geldiğinde, eve geldiğinde çok sinirli, çok gergindi. E, ne oldu dedik. Tekrar tutuklama kararı var. Yarın teslim olacakmışım. Ama Ali bitmişti.
Çıktığında e, o isyanını hani bastırmaya çok uğraştık. Akşam da sabah da rica ettik hani en azından bir tıbbi yardım alalım. E, durumunu iyi görmüyoruz çünkü. Başka rahatsızlıkları falan da vardı çünkü. Burada genel olarak bir an önce e, gitmesinde yanlış anlaşılmaların öne geçil, önüne geçilmesi anlamında e, bir an önce teslim olması yönünde genel telkinler e, yapılıyordu. Bu da onu çok kırdı.
Yarbayın psikolojisi iyice çökmüştü. Kendini dış dünyaya kapatmıştı. Eşi Nilüfer Tatar giderek korkuyordu. Korkması için haklı nedenleri vardı.
Ali'nin iki tane silahı vardı evde ve çekmecede duruyordu. O akşam çok gergin gergindi. Yatak odasında yalnızdı. Bir odaya girdiğimde çekmeceyi çektiğini gördüm. Bu beni şey yaptı, tedirgin etti aslında. Sonra ben aldım silahları sakladım. Yani böyle bir şey, bir histi belki. Sonrasında evet silahlardan birini bulmuş.
Bulmuştu, onurunu o silahla korumaya karar vermişti. Ali Tatar teslim olmaya gideceği o günün sabahında hayatına son verdi.
Ve herkes inmişti aşağıya, Ahmet dahil. Ben yukarıdaydım. Merdivenlerden indi ve tekrar döndü. Banyoya girmem gerek dedi ve o sırada ben engel olamadım. <laughs> Elimden kaydı. Kapıyı kapattım. Ayağımı koydum ama engel olamadım. Ayağımı araya koydum. Ve Ahmet geldi. Ahmet sadece yaşıyor dedi. Tekrar umutlandım. Ama sonra baktığımda gittiğini anladım.
Dedim ki beni niye götürüyorsunuz? Görüşe götürüyor dediler. Meğer iş işten geçmiş, bitmiş. Hiç bilmiyorum. Bütün aile orada, bir ben yok. Tek ben yok. Merdivana yukarı çıktım ki her taraf dolu. Adamla ayakkabı. Ali diye bağırmışım, beni karşılamadı.
Yarbay Ali gitmiş ve ardında o veda mektubunu bırakmıştı. Yaşadıkları ağrına gitmişti. Ölümüyle gerçeği aydınlatacak bir kıvılcım olabileceğini düşündü. Cenazesinde ise ne gariptir ki suikast planı düzenlemekle suçlandığı Oramiral saf tutanlar arasındaydı.
Ve aradan dört yıl geçti. Amirallere suikast davası ile birleştirilen Poyrazköy davasında TÜBİTAK sanıkların suçlanmasına neden olan beş nolu hard diskle ilgili tarih ve saatiyle oynanmıştır raporu verdi. Türkiye'deki politik saflaşmayla beraber kartlar yeniden karıldı. Yargıda paralel devlet iddialarıyla yeniden yargılama tartışmaları başladı. Ve o rapor ve tartışmaların tozu dumanında Poyrazköy davasında tutuklu kalmadı. Yarbay Ali Tatar'ın suçlamalara dayanamayıp tetiğe basmasına neden olan o belgeler bu yeni rapora göre aslında yalandı. Yarbay Tatar o gün o tetiğe basmasaydı bu hafta tahliye olacak, on dört yaşındaki yavrusunu bağrına basacaktı.
İşte kimse kalmadı içeride. Bir kişi var. O da bizim yüreğimizde. Yüreğimizde kaldı Ali. Ya kırgınlığımız var tabii. Ama kızsan kime kızacaksın? Kime kızacaksın ki? Yani emin olun ki içimde kin barındırmıyor.
Kutsamıyorum yaptığı şeyi. Zor bir karar verdiğini düşünüyorum. Ama Ali'ye çıkar yol bırakmadılar. Önüne büyük bir duvar örüldü. Ve bu duvarı bugün itiraf edenler, kumpas adı adında itiraf edenler, e, o gün o duvarı örmekle meşguldüler.
Ne yapayım ben? Eller çıktı geldi, ailesini sevindirdi. Benim Ali'm de gözyaşı döktürüyor. Yattığı yer kendini Allah incitmesin.
Yani ben e, herkesin dışarı çıkması beni mutlu etti. Ama bir taraftan da Ali gelemediği için üzüldüm. Keşke e, hani bu kararı vermeseydi, e, Ali de tutuklu kalsaydı diye çok düşündüm. Ama anne kararıydı bu.
Kararına saygı da duysalar ailenin acıları dinmiyor ve adalet arıyorlar.
Ne bu ülkedeki mahkemelere, ne bu ülkedeki hakimlere hiçbir güvenimiz kalmadı. Hiçbirine güvenimiz kalmadı.
Bize bu oyunu oynayanların hepsinin bu cezaları fazlasıyla çekmesini istiyorum. Ben o zaman rahatlayacağım. Bir özrü kabul etmiyorum. Hiçbir şekilde kabul etmeyeceğim. Bu bir özürle geçecek bir şey değil. Ee, en büyük cezaları almalarını bekliyorum. Bu kararları veren, oyunları düzenleyen, kurgulayan kişilerin, kurumların, kimse hepsinin e, en büyük cezaları almasını istiyorum. Yani ancak bu beni rahatlatabilir.
Hemen hemen herkesin e, gün gelir inşallah bir gün e, kendine bakıp biz ne yaptık ya da kendilerine bakıp biz ne yaptık? Bu gazetecisinden, siyasetçisinden herkes için geçerli. Biz ne yaptık o dönemde diye kendine bir soru sorması ve en azından ben kendi adıma e, hiçbir şey istemiyorum. Ama anamdan bir özür borçları var bu arkadaşların. E, anama bir özür dilemeleri gerekiyor galiba.
Yarbay Tatar o geri dönülmez kararıyla karanlığa ışık oldu mu bilinmez ama Türkiye bugün haksız yargılamaları konuşuyor. Türkiye yüksek sesle adil yargılamayı konuşurken Deniz Yarbay Ali Tatar sessiz sitemsiz uykusunda yeniden ve pişmanlıklarla anılıyor.